Ya sadece. Siz kaç, kaçıncı sınıfsınız lan? on iki misiniz siz? He.
Me up some trays, hey.
Birinci dereceden denklem mi diyorsunuz siz?
Sleep, I'm talking hella cake. Still living in it through my ways.
Bu mu?
Fuck you, thinking these women excite me. Give it up, wishing y'all niggas can't pass me. Run it up, step in, I'm moving at
Bu mu? Bu soru bu mu? Lan oğlum soru yanlış amına koyayım. Manyak mısınız? Girmeyin. Hocaya falan söylersiniz sınavda. Bu soru direkt yanlış bu arada.
Give it up, wishing y'all
Bunu hocaya söyle... Bak böyle bir şey çıkarsa bu yanlış bir sorudur, emin olun yani. Harbiden diyorum bak. Bu yanlış. Bak bu ne diyormuş? Bir dakika şarkıyı durduralım bir. A bir reel sayı olmak üzere x değişkenine bağlı birinci derecede bir bilinmeyenle a artı dört x artı ax denkleminin çözüm kümesi. Bak şimdi buradaki neyle başlamanız gerekiyor biliyor musunuz? Neyle? Baba bir şu reklamları bir, bir dakika be. Bir çıkmayın be. Bak burada ne diyor biliyor musunuz şimdi? Şimdi her zaman hani bilinmeyen diyor ya burada. Asıl burada amına koyayım soru yine yanlış. Bilinmeyen yok aslında amına koyayım burada. Niye? Şimdi biz birazdan soruyu çözdüğümüz zaman anlayacaksınız bilinmeyen olmadığını. Harbiden diyorum bak. Bak şimdi. <clears throat> Şimdi A dört diyor ya burada. Burada da eksi iki diyor. A dördü yana attı. Kaç oldu? Kaç oldu burası? Kaç oldu? Artı daha yüksek olduğu için burası kaç oldu biliyor musunuz? Artı iki oldu chat. Burası artı iki, tamam mı? Artı iki burası. Bak burası artı iki. Burası artı iki oldu. He bak chatte bilen var. Lan nasıl eksi olsun oğlum? Artı oluyor burası ya. Artı daha yüksek. Tamam mı bak? Artı iki oldu burası. Cevap da iki amına koyayım. Daha neyi arıyorsunuz Allah Allah. Al. Yani mal mal iş- işlem yapılıyor burada yani. Cevap da iki. Ben ne dedim size? He. Devam edeyim mi istiyorsunuz? Bir şeyler kattım ama size değil mi? <clears throat> Kesin bunu YouTube'a atacaklar amına koyayım. Bütün yerden linç yiyeceğim ben ya. Devam edeyim mi diyorsunuz? Diğerini çözelim. iki x artı bir, üç x eksi bir artı iki eksi x'e ana denklemini sağlayan x değeri kaçtır diyor. Şimdi büyük ihtimal x dediğine göre burada herhangi bir x'i sorabilir yani. Bu soru yine yanlış ama ben yine de çözeyim size. Şimdi iki x artı bir eksi üç dediğine göre bu x'i buraya böyle buraya gönderdin, tamam mı? Bak buraya gönderdin. Burası eksi oldu artık. Burası eksi. Kaç oldu burası? Ama bunları çarpacaksın. üç x x ana eksi altı oldu, tamam mı burası? Bak burası eksi altı oldu. Bak burası eksi altı oldu, tamam mı burası? Burası eksi altı oldu. Tamam mı?
Yemin ederim bildiğimi unuttun. Ya öyle bir şey yok aslında işte bak. Bak öyle bir şey yok aslında. Bir bekleyin. Bir çözeyim ben, anlayacaksınız zaten. Bak. Burası eksi altı oldu, tamam mı? Burası pardon doğru, eksi beş oldu burası. Burada artı bir var çünkü bir tane. Burada eksi oluyor. Eksi beş oldu burası. Cevap da eksi beş amına koyayım. Neyi zorluyorsunuz daha? Bakalım. Oğlum ben diyorum size. Ben diyorum size. Yani sınav bu kadar basit işte ya. Allah Allah. Bu kadar basit oğlum sınav. Bak şu an kaç soru çıkacak matematikten? yirmi soru mu? on puan garanti. Devam edeyim mi? Ben bunu YouTube'a mı atsam ayrı bir kesit olarak ya? İyi ki yayıncı olmuşsun. Eyvallah. <laughs> Heh. Bak diyor ki burada iki x artı üç on iki x olduğuna göre x kaçtır? Baba x nerede var? Bu soru yanlış olabilir ama ben yine çözeyim yine de sizin için. Neyi kırk? kırk soru mu? Siz köklemişsiniz chat, kusura bakmayın ama yani. Ben dur yapayım size şimdi bunu. Şimdi iki olduğuna göre burası. Burası da artı üç olduğuna göre burası değişmiyor, tamam mı bak. Bura değişmiyor. Bura kaç oldu biliyor musunuz? beş oldu. beş x oldu burası. Harbi bak bekleyin ama bekleyin. beş x oldu burası. Ondan sonra on iki x sekiz kaç oldu biliyor musunuz? Ee, burası on ikiden sekiz çıkar kaç oluyor? Ya içler dışları siktir et işte orada. on iki kaç kaç kaldı bura? dört mü kaldı? dört. Tamam, bura iki x dört oldu. Eksi değil burası. Bak iki x dört oldu. Tamam mı? Burası da iki, bir dakika, iki x, ben de bunu diyecektim. Harbiden ben de bunu diyecektim. Bu soru yanlış bu arada. Sorunun yanlış olduğunu şuradan söyleyeyim. Burada x olmaz amına koyayım. Burası yanlış. Bu soruyu, böyle bir soru çıkarsa hocaya söyleyin. Bu soru yanlış. Bak sabahtan beri soru çözüyorum, bu yanlış. X olmaz orada. İki tane x olmaz. Bu da yanlış. Bu soruyu da geç. Bak bunları geçin, böyle bir şeyler olanları. Bunları hocalara şey yapın. Bu ne amına? Ben mesela asansör olmuş burada. Bak bunu çözerim ama. X bu ne işaret oluyor? Bu ne işaret oluyor? Eşit değil mi diyor. He. üç olmak üzere. Bir dakika.
üç x eksi yedi, x artı üç, beş x artı on beş denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Baba şimdi bak. üçü buraya attın. Buraya çarptın. Kaç x eksi oldu burası? Eşit, tamam anladım. Bura kaç oldu biliyor musunuz? Burası eksi yirmi bir oldu. Burası eksi yirmi bir oldu. Burada x artı üç var. Buraya geleceğiz. Buraya bekle bir geleceğiz. Bu sorunun cevabı ne biliyor musunuz bence? Dur ben bir çözeyim bunu. Bir dakika beni bir dakika bir duruyorum. Bir odaklanayım şuna. Şimdi bura yirmi bir ya. Bura yirmi bir. yirmi birden cevap D ya. Aynen. Doğru. Semih bir daha göndermiş. Dün de izlemeysen izle süper demiş. Ne o? Bakalım. Bakacağım dur. Künefe Eray bir daha göndermiş. Şunu izleyip chat'e link attı. Gideceğim hadi yarın sınav var. Dua et. İyi geçsin kötü geçerse beden. Ya oğlum benim de suçum var ya.
Asshole of Twitch.
Eray Can Özkenar.
Götten veren de söz Künefe Eray. Ya oğlum var ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Orospular dün beni öldürmüş ya. Lan iyi ki bir story attık amına koyayım dur. Bak olanlara bak. Bak ya. Jurox filan ağlıyor böyle amına koyayım. Oğlum manyak olmayın ya. İnsanlar ciddi zannedecek ya. Nerede o? Bu muydu? Bu ne?